Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muğnil Muhtaç dersimizin yirminci dersini yapıyoruz. Faslun, bu fasıl bize tabtulu bozuyor bin nutki. Neyi bozuyor? Namazı. Neyle? Bin nutki, konuşmayla, bir harfeyni, iki harf ile. İki harfin konuşması namazı bozuyor. Yani diyelim namazdadır. İki harf çıkacak şekilde bir kelime bir şey söyledi. O zaman namazı bozulur. Ev harfin ya da bir harf, ağzından bir harf çıkıyor ama o harfin sıfatı müfhimin. Yani anlaşılır bir mana, bir e, şey ifade eden harf ise. Ve keza meddetün, aynı bunun gibidir. Bir harf mana ifade eden bir tek harfle de bozulur. E, meddetün uzatma. Ba'da harfin, harften sonra fil asah, asah görüşe göre. E, fil sahih, fil asah, evet, en sahih görüşe göre. Demek ki bir harfi uzattığın zaman, med yaptığın zaman yine de e, namazı bozar. Veyahut da bir harftir ama bir mana ifade ediyor. Yine namazı bozar. Ya da iki harf çıkarsa namazı bozar. Vel asahu, asah olan en e, tenahnuha. En sahih görüşe göre enne tenahnuha. Tenahnuh yani öksürmek. Bu da namazı bozar. En sahih görüşe göre boğazını yapmak, öksürmek. Ve dahike, bir de gülmek namazı bozar. Vel buka, ağlamak. Vel enin, bir de inlemek. Bunlar namazı bozar. Başka ve nefha in zahara bihi harfani. Ve nefha, bir de üfürmek. Ama in zahara bihi, onunla eğer ortaya çıkarsa harfani, iki harf. Yani diyelim ki üfürdü ama o üfürmede iki tane harf eğer ortaya çıkarsa bozulur. Batalat, bütün bunlarda namazı bozulur. Ve illa eğer bu şekilde değil ise, diyelim ki üfürdü ama o üfürmede iki harf çıkmadıysa e, fela, o zaman namazı bozulmaz. Ve yu'zeru fi yesiril kelami. Ve yu'zeru yani mazeret sayılıyor. Fi yesiril kelami, kelamın azı. Diyelim bir kelam az bir şey konuşmada, bu özür sayılır. Ama sıfatı nedir? İn sebaka lisanuhu. Eğer dili sürçmüş ise, sürçerse yani diyelim ki dili sürçtü ama az bir kelime konuştu. Bu mazeret sayılıyor. Ev ya da yani e, dili sürçme değil de nesiyah salata. Namazda olduğunu unuttu, az bir kelime konuştu. Namazına zarar vermez. Ev cehile veyahut da cehilun Kendisi cahildir, bilmiyor. Veyahut da bilmediği tahrimehu neyi? Tahrimehu. O namazda konuşmanın haram olduğunu bilmiyor. Bu nasıl olur? Yeni Müslüman olmuş. Daha henüz namazın şartlarını hepsini bilmiyorsa e, ona da aynı şekilde mazeret sayılır ve namazı bozulmaz. İn karuba ahduhu bil İslami. Bu şart, bir şart daha vardır. Dedi ki bilmiyor ama in karuba ahduhu bil İslami. Yani İslam'ı kabul etmesi yakın zamanda olmuşsa, yani yakın Müslüman olmuşsa, yakın zamanda Müslüman olmuşsa e, ve bu konuşmaların namazı bozacağını bilmiyorsa bunlar da özür sayılır. Demek ki bir Müslüman, Müslüman olduktan sonra bir an önce namazın, diğer ibadetlerin farzlarını, vaciplerini, onları bozan şeyleri öğrenmesi farzdır. Kısa bir sürede hepsini öğrenemeyeceği için mazerettir ama uzun sürede mazeret sayılmıyor. Ben bilmiyordum, ben işte bir okumadım, öğrenmedim. Müslüman isen diğer işleri nasıl öğreniyorsan bunu da öğreneceksin. La kethirihi fil asah. Ama bunlarda da hepsinde bu mazeretleri, bu şartları söyledik. Bunlarda af vardır ama la kethirihi fil asah. Asah görüşe göre o konuşmanın çoğu özür sayılmaz. İster dili sürçsün, isterse namazda olduğunu unutsun, isterse yeni Müslüman olsun ve bunun şeyi namazı bozduğunu bilmemiş olsun. Çok olduktan sonra namaz bozuluyor. Ve fit tenahnuhi, öksürmede ise ve nahvihi benzeri şeylerde lil galebeti, yani o galebe çaldığı zaman, diyelim ki yani kendini tutamıyor, galebe çaldı, yani öksürdü. Ve taazzuril kıraati veyahut da kıraatın yani özüründen dolayı. Diyelim sesli okuyor ama yani artık boğazı tıkandı, öksürmede okuyamayacak. O kıraatı okuyabilmek için öksürürse. Evet. Bunlar hepsinden ne vardır? Bunlar da hepsinde de özür vardır. Ama lel cehri fil asah. Asah görüşe göre cehri namazlarda bu özür sayılmaz. Niye? Boğazını yapması. Niye? Çünkü cehri e, de yani okuması şart değildir. Evet.
O zaman demek ki açık okunan yerde, yani açık okumak için öksürmek caiz değildir. Evet. Evet, evet. Bu da böyle. Lel cehri la ta'azzurul cehri. Cehri. Fela yu'azziru fi yesiri tenahnuhi lehu. Yani az bir öksürmede bunda özür sayılmıyor. Niye? Çünkü fil asah li'ennehu sünnetun la daruratun ile tenahnuhu lehu. Yani bu e, sünnettir. Zaruret sayılmaz. Yani öksürmesi bir zaruret sayılmaz. Sünnettir. Evet. Velev ukrihe alel kelami. Velev şayet ukrihe zorlanırsa alel kelami konuşmaya batalat fil asah. Ashar görüşe göre, ashar görüşe göre namazı batıl olur. İsterse biri konuşmaya zorlasa da. Velev netaka diyelim namazdadır. Biri geldi ısrarla konuşmasını şey yaptı, baskı kurdu, zulüm yaptı. O da o ara konuştu. Veyahut da bir şey ısrarla istedi, o da dayanmadı söyledi, yine namaz bozulur. Velev netaka bi nazmil Kur'ani. Velev şayet netaka yani nutuk ederse. Ama neyle bi nazmil Kur'ani, Kur'an'ın nazmiyle yani konuşursa. Ama bi kasti tefhimi, bir sıfatı daha var. Bi kasti, bi kasti tefhimi, anlaşılsın diye bir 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 murad, bir gaye anlaşılsın diye Kur'an'ın nazmıyla konuşursa. Mesela ne gibi? Ke şunun gibi. Ya Yahya hudil kitap. Adamın adı e, Yahya'dır. E, kitap düşmek üzere. Yani o kitabı al diye. Ama Kur'an'ın ayetini okuyor fakat niyeti niyeti bir şey anlaşılsın diye. O zaman bozulur. Evet. İn kasada ma'ahu kıraeten, ama bu bunu bunu söylerken bir şey anlaşılsın diye ama bir niyet, niyeti daha vardır. Ee, niyeti kıraattır. O ayeti gerçekten okumaktır. Ama o ayeti hem okuyup namaz içindeki ayeti okumak hem de karşıdaki de bir şeyler anlasın, anla, anlasın diye okursa diyor yine lem taptul, namazı batıl olmaz. Ve illa batalat. Ama kıraat niyetiyle okumaz, sadece dışarıdakine bir mesaj vermek için bir şey anlasın diye Kur'an'ın ayetinden bir ayet de okusa sadece o gaye için e, yine namazı bozulur.
Evet. Demek ki eğer kıraat e, okumaya da niyet eder, başkası da anlaşız, anlaşsın diye o ayeti okursa, bir, bir şeyler anlasın diye yine de e, her ikisi, her ikiden niyet varsa namaz bozulmaz. Ama bu değilse sadece bir şey mesaj vermek içinse bozulur. Ve la tabtulu bizzikri ve duai. Ve la tabtulu namaz bozulmuyor. Bizzikri Allahu Teala'yı anmak ile ve duai dua ile. İlla en yuhatibe ke kavlihi li atişin. İlla ama istisna yaptı ne? En yuhatibe. Yani hitap etmesi istisnadır. Ke kavlihi o kişi namazdaki kişinin sözü ki li atisin hapşıran kişi için söylediği söz nedir? Yerhamukallah. Allah sana merhamet etsin demek namazdayken birisi namazın dışında biri hapşırdığı zaman bunu söylerse namaz bozulur. Evet. Evet, bu da bir zikir, zikirdir. Ama bu zikir birisine hitap etmek için, namazın dışındaki birisine hitap etmek için söylenirse bozulur. Burada niyet Allah'ın huzurunda durup ona dua etmektir. وَلَوْ سَكَتَ طَوِيلًا şayet diyor uzun bir süre sükût ederse ama bila garadin, herhangi bir gaye bir amaç için değil, namazdadır, uzun bir süre sükût etti. Ne Kur'an okudu, ne tilavet, ne zikir. Lem taptul fil asah. Asah görüşe göre bu namazı batıl etmez. Lem taptul batıl olmuyor fil asah, asah görüşe göre. Ve yusennu ve sünnet oluyor limen o kimse için ki nabehu şey'un. Diyelim bir şeyi unuttu, yanıldı. Ee, evet onun için ke tenbihi imamihi. Mesela ke gibi tenbihi uyarmak gibi imamihi kendi imamını. Kendi imamını uyarmak için. Diyelim ki yanlış normal oturması gerekirken son rekattır, dördüncü rekat kalktı. Subhanallah dedik onu uyarmak için. Ve iznihi li dahilin veyahut da mesela namaza girmek için, içeri girmek için e, izin isterse, e, eve girmek için izin istiyor. E, veyahut da diyelim ki namaza dahil oluyor. O izinle ilgili herhangi bir şey söylerse ve inzarihi a'ma veyahut da mesela uyarırsa, onun o namazdaki kişinin uyarması kim? A'ma, köşe, kör olan birisini uyarması. Neyle? En yusebbiha, tesbih etmesi. Yani Subhanallah deyip bu tür şeyleri e, yapmasında bir şey yok.
Bunlar sünnettir. Demek ki imam yanıldığı zaman sünnet demek veyahut da biri eve girmek istiyor veyahut da işte e, namaza tabi olmak istiyor, izin istiyor. O anda Subhanallah derse bu sünnettir, bir şey olmaz. Ve inzari a'ma ve inzarihi a'ma, bir e, kör ama vardır. Diyelim ki bir kuyu var veyahut da bir e, tehlikeli bir şey var, düşecek. Onu uyarmak için e, Subhanallah derse bu sünnettir. Evet. Ve namazı da bozulmaz. Yani yusebbiha dediğimiz o tesbihatı yaparsa. Ve tusaffakul mer'atu. E, kadınlar ise musafaka yapar. Yani bir e, uyarı, ikaz için e, ellerini birisi, diyelim birisinin iç kısmını veyahut da her ikisinin diyelim birisinin iç kısmını diğerine vurur bu şekilde veyahut da dış kısımlarını birbirine vurur. Bu şekilde bir e, çepik değil de ses çıkaracak bir şekilde bir ikaz yapmaları sünnettir kadınların. Onlar Subhanallah demezler. Ee, zaten şekil olarak söylüyor. Diyor biddar bil yemini, sağ elini vurur ala zahril yesari, solunun zıh, e, şeyine, e, dış kısmına. Evet. Diyelim ki sağ elidir. E, ala zahril yesari, zahir dediğimiz yani e, üst kısmı. El, sağ elini alıp diğer sol elinin üstüne vurur. İç kısmına değil, dış kısmına, üstüne yani. وَلَوْ فَعَلَ فِي صَلَاتِهِ, kendi namazında bunu yaparsa ama gayraha, bunun dışında bir şey yaparsa, yani normalde bu söylediklerimizin dışında, İnkâne min cinsiha, yani eğer e, onun cinsinde ise batalat, o zaman namazı batıl olur. İlla en yensa nesiye e, illa en yensa. Ancak unutursa istisna. Demek ki unutma halinde e, istisnadır. Onun dışında yaparsa namazı bozulur. Litela'ibihi. Lakin lev celese min i'tidalihi kadar celsetil istirahati. Evet. Ve illa fetaptulu bi kethirihi. Ama e, unutma değil ise e, fetaptulu, o zaman batıl oluyor, namazı bozuluyor. Bi kethirihi, çok yaparsa yani.
Adet olan yani unutarak diyelim ki fazla bir şey yaparsa bozulur. La kalilihi az bir şey yaparsa e, o azla namazı bozulmaz. Ve kesretu, peki bu çokluk nedir? Bil urfi. O urfla, gelenek göreneğe göre çok az nedir bilinir. Fel e, hutvetani, mesela diyelim ki iki adım attı. Unuttu. İki adım attı. Ama bu iki adım çok mudur, az mıdır? Bunu örfe göre dedik, bakıyoruz. Ama iki adım ise örfe göre nedir bu? Azdır. Evi darbetani veyahut da mesela iki tane vuruş, kalilun bu. Bunlar kalildir, azdır yani. Ama üçüncü ve telâthu kethirun. Üç ise çoktur. Üç vuruş yapsa veyahut da üç adım. İn tevalet, ama bunlar da peş peşe olursa. Ve tabtulu, bir de namaz batıl oluyor, namazı bozuluyor. Neyle? Bil vethiyeti fahişeti ama. Evet. Ve tabtulu bil vethiyetil fahişeti. Bu vethiye ve tabtulu batıl oluyor. Vethiye bu sıçramadır. Yani hoplama, sıçrama. Aşırı sıçrama şeklinde fi e, sevhati. Evet. Aşırı yani şey yapmadır, sıçramadır. Onunla bozuluyor. E, lel harekatil hafifetil mütevaliyeti, peş peşe hafif e, hareketlerle, e, hareketlerle bozulmuyor. Ne gibi? Ke tehrike asabi'ihi. Mesela yani parmaklarını hareketlendirmek, oynamak onları. Ama nerede? Fi subhati ev hakki fil asah. Fi subhati. Subha dediğimiz, dediğimiz bu tesbihte diyelim. Tesbihte yani e, parmaklarını hareket ettirmek. Ev hakke fil asah veyahut da dediğimiz bu kaşımak yani. E, bunlarla ne olur? Bunlarda da e, ke tahriki lisanihi ev ecfanihi ev şefeteyhi, dudaklarını, dilini mesela bu tür e, böyle hareket ederse fela tabtulu bidalike fil asah. Esah görüşe göre bunlarla namaz bozulmuyor. Demek ki hafif böyle kaşıma veyahut da böyle tesbih şeyinde parmaklarını hareket ettirme, oynama, e, hafif hareketlerle namaz bozulmuyor. Ve sehrul fi'li ke'amdihi.
Ve sehvul fi'li, yani bir fiili unutmak ki amdihi, yani kastı yapmak gibidir fil esah, esah görüşe göre. Evet. Yani azsa bozmaz, çok ise bozar e, kaidemiz vardı ya. Demek ki e, bu fiili yanılarak yapmak da aynı onun gibidir ki amdihi kasıtlı yapılan gibidir. Yani sehven yapılsa az bir şeyse nasıl af oluyorsa kasten de yapılsa az bir şeyse yine af olur. Ama sehven çok olsa nasıl namazı boz, bozuyorsa kasıtlı olarak, amdi olarak çok bir şey yaparsa namazı bozar aynı şekilde. İster bu konuşma olsun, ister dilini oynatma olsun vesaire vesaire. Ve tabtulu bi kalilil ekli. Ve tabtulu namaz bozuluyor bi kalilil ekli. Yemenin ağzıyla da bozuluyor. Namazda yemek yediği gibi bozulur. Azı çoğu yok. Kultu. İmam Nevevi diyor. İlla en yekune nasiyen. Ama diyor istisnadır. Ne, ne? Unutarak yerse. Namaz olduğunu unutur yerse namaz bozulmaz. Ev cahilen tahrimehu. Veyahut da namazda bir şey yemenin haram olduğunu bilmiyor. Yeni Müslüman olmuş. O da bir şey olmaz. Vallahu alem. Allah daha iyi bilir. Felev kana bifemihi, şayet olursa onun ağzında sükeratun bir şeker, tatlı bir şey olursa ve belya, o da aldı onu e, emdi e, zevbeha, onun e, tatlılığını aldı ve e, emdi, batalat fil asah. Asah görüşe göre namazı batıl olur. Şekeri attın ağzına, namaza başladın. Olmaz. Veyahut da namazdasın, çıkarttın, tatlı bir şey ağzına koydun. Namaz batıl olur. Ve yusennu lil musalli diyor, namaz kılan için sünnettir. İla cidari, bir duvara doğru namaz kılması sünnettir. Kimse gelip önünden geçmesin diye. Ev sariyetin e, veyahut da mesela bir direk ona doğru kılarsa önünde bir şey olsun. Ev asan veyahut da bir asaya doğru namaz kılarsa e, mağruzetin, ama o, o asada nedir? Dikilmiş. Asayı diktin, onun e, şeyinde namaz kılıyorsun. Gelen insan olsa bilir yani, önünden geçmez. Ev basate musalla veyahut da e, kendi namazlığını sererse. Ev hatta kubaletehu e, def'ul marri, ya da bir çizgi çizerse kubaletehu kendi önünde hemen hemen böyle secde edeceği yanıcığında. Ne için? Def'ul marri, o geçen kişiyi engellemek için. Bunu yaparsa e, bu da sünnettir.
Ve sahihu tahrimul mururi ve sahihu sahih olan tahrimu haram olması el mururi geçmenin hine ise bu durumda. Çünkü adam o kadar önlem almış. Namazını öz, özel sermiş veyahut da bir direğe doğru durmuş veyahut da bir duvara doğru durmuş. Bütün bu tedbirleri almasına rağmen e, oradan geçmesi nedir? Haramdır. Ya kultu. Ama adam hiçbir önlem almamışsa oradan geçildiği zaman bir mesuliyeti yok. Niye? Çünkü bilmedi. Karşıdaki de namaz kıldığına dair bir şey yok. Ne duvarın önüne doğru durmuş, önünde bir duvar var, ne bir direk var ki gelenler oradan geçmesin diye bir engel görünmüyorsa suç namaz kılandadır. Kultu. Yukrehul iltifatu la li hacetin. Yükrehu mekruh oluyor. El iltifatu iltifat bakmak. La li hacetin ama yani ihtiyaç için olmayan. Sağa sola diyelim ki bakması gerekiyor. Ee, ihtiyaç için bakarsa bir şey olmaz. Ama hiçbir ihtiyacı yok. Namazda lakayt davranamaz. Evet. Ve raf'ul ve raf'u basarihi, bir de gözün gözü gö, gözlerini e, kaldırmak ile semai göğe doğru. Evet. Bu da mekruhtur. Demek ki iltifa la li hacetin, hacet için değil de böyle alışkanlık haline getirmiş namazda sağa sola bakıyor, şuraya bakıyor, buraya bakıyor. Bu mekruhtur. Başka ve raf'u basarihi ile semai, gözünü böyle e, kaldırıp gökyüzüne bakıp öyle dua etmesi. Bu da mekruhtur. Ve keffu şa'rihi ve keffu şa'rihi ev thawbihi ve keffu şa'rihi, demek ki bu o zaman yani e, saçıyla uğraşması, saçını düzeltmesi, taraması, buna benzer şeyler. Evet. Bu da mekruhtur. Ee, dedik ve kefu şa'rihi, kıllarıyla uğraşmak. Ev thawbihi ya da elbisesini çekmek, onunla uğraşmak. Bu da mekruhtur. Ee, ve vad'u yedihi ala femihi bila hacetin. Hiçbir ihtiyacı olmaksızın ağzını, elini ağzına koyması, bu şekilde namaz kılması da mekruhtur. Vel kıyamu ala riclin, böyle ayaklarının üzerine, tek ayak dediğimiz ya o şekilde bir ayağına böyle meylederek namaz kılmak da mekruhtur.
Bir ayak üzerine. Ve salatu hakinen ev hakiben. Ve salatu bir de namaz ama nasıl şekilde? Hakinen ev hakiben. Yani affedersin büyük abdest veya da küçük abdeste sıkışmış halde namaz kılmak, bu da mekruhtur. Yani demek ki abdesti dar ise gidecek, taharetini alacak, ondan sonra temiz bir abdestle, yeni bir abdestle gelip namazını kılacak. Ama o sıkışmış haline bir an önce namaz kılayım da adeta sanki kurtulayım gibi olmaz. Ev bi hadreti taamin veyahut da yemek hazır olduğu zaman gelmek. Yetuku ileyhi. Evet, o da nasıldır? Evet. Demek ki bu da yani na- nasıl yemek hazırdır ama yemek hazırdır o namaza duruyor değil. O yatuku dedi e, ileyhi o yemeğe, o yemeğe o da iştahlıdır. Yemek, yemek kurulmuş, en sevdiği yemeği var ve o da işte acıkmıştı. E, bu şekilde diyor, bu da mekruhtur. Ve en yebsuka kibele veçhihi ev an yeminihi ve yebsuka bir de e, tükürmesi, bu da mekruhtur. Evet. Kibele veçhihi yüzüne doğru. Ev an yeminihi ve da sağ tarafına. Niye? Çünkü yani o şekilde kıbleye doğru tükürdüğü zaman kibele veçhihi yüzüne doğru. Niye? Çünkü yüzüne doğru tükürdüğü zaman rüzgar getirip tekrar yüzüne o tükürüğünü e, bulaştırabilir. Veyahut da sağ tarafına tükürüyor. Rüzgar alıp götürebilir, yüzüne serpebilir. Ve vad'u yedihi ala hasiretihi. Ala hasiretihi. Bir de ellerini bırakmak ala hasiretihi. Hasiretihi. Demek ki bu o zaman ya ellerini yanına bırakması. Evet, bu da mekruhtur. Şeylerde e, onlar ellerini bağlamıyorlar, yanlarına bırakıyorlar. Ama Şafii mezhebine göre ve vad'u yedihi ala hasiretihi. Evet. Demek ki böyle yanlarına e, bırakarak o şekilde namaz kılmak mekruh sayılmış.
Evet. Ee, Ela hasiyeti. Vel, vel mübalağatu fi haftir re'si fi rükû'ihi. Vel mübalağatu, mübalağa yapmak. Yani çok yapmak. Nerede fi haftir re'si, başını eğmede. Nerede fi rükû'ihi. Diyelim ki rükûa eğiliyor, bir bakıyorsun başını çok daha böyle eğdin, neredeyse başı yere değecek. Diyor bu da mekruhtur. Mübalağa yapmayacak, sırt düz olacak, tamamdır. Ve salatu fil hamami. Bir de yani hamamda namaz kılmak mekruhtur. Yani kötü yerler, orayı yıkanma yeridir. Ve tariki, yolun üzerinde insanlar geçiyor, ayak basıyor veyahut da pistir veyahut da yol, yollarını kesiyor, engel oluyor. Orada kılmak da mekruhtur. Vel mezbeleti, bir de mezbele. Yani çöpün olduğu yerlerde gidip orada namaz kılmak mekruhtur. Vel keniseti, bir de kilisede namaz kılmak. Ve atanil ibli, bir de o develerin yani e, e, şey ahırları, yerleri orada kılmak. Vel makbereti zahireti tahireti. Tahireti onun sıfatıdır. Makberetin tahiret. Temiz kabirler de olsa orada namaz kılmak mekruhtur. Vallahu a'lem. Evet, bu konumuz da bu babımız da burada bitti.